Herkese selam arkadaşlar. Fighting Legends'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Fighting Legends'a gelen yeni Cadılar Bayramı güncellemesine bakacağız. Şimdi ben bir süredir oyundayım. Şimdi size nereden girildiğini göstereyim. Gördüğünüz gibi burada doğuyorsunuz zaten. Doğduktan sonra arkadaşlar hemen burada sol tarafta gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı yeri var arkadaşlar. Hemen buraya giriyorsunuz. Kendinizi teleportluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi yani ilk geldiğiniz yer, şu sağ tarafta çalışma yerleri var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar indeks kısmı var. Burada arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu güncelleme part 1 part 2 olarak gelecekmiş. Bu şu an part 1. Yani bu part 1'de bazı özellikler geldi. Part 2'de de başka özellikler gelecek. Bu arkadaşlar part 2'de gelecek olan bu kendiyle aldığımız bazı şeyler olacak arkadaşlar. Yani bazı upgrade'ler alabileceğiz. Ben size hatta hemen söyleyeyim arkadaşlar neler alabileceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci olarak walking speed diyor. Yani yürüme hızı alacağız arkadaşlar. Ondan sonra yumurtaları daha hızlı şey yapacağız, açacağız. Cadılar Bayramı şekerini daha fazla alacağız. Ve ondan sonra Lucky özelliği varmış arkadaşlar. Yani bunlar buradaki upgrade makinesinde gelecek olanlar. Biz buradaki gördüğünüz şekerlerle burada gelecek olan yeni özellikleri arkadaşlar upgrade ederek kendimize alabileceğiz. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu sol tarafta şeyler var, yumurtalar var. Bu arada yumurtaların böyle görselleri çok güzel olmuş. Yani bayağı böyle güzel tatlı duruyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane daha yumurta var. Bu part 2'de gelecek. Bu sağ tarafta da arkadaşlar şöyle geleyim. Şimdi bu ekrana arkadaşlar buradan da ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi free gift diyor. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane şeyi var, yumurta var. Şimdi bundan nasıl alıyoruz arkadaşlar? Yarım saat oyunda kalıyoruz. 5 kere de şimdi size şu göstereceğim arkadaşlar. Bu pumpkin'i kesmeniz lazım. Gördüğünüz gibi burada zaten ismi yazıyor. Bakın ben de şu an 50 tane oldu. Scarecrow, yani ben tam okuyamadım da yani tam olarak öyle.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu gördüğünüz gibi burada böyle biriktirebiliyorsunuz. Fakat bu her yarım saatte yani şey yapıyor. Yani size bir tane yumurta veriyor. Yani bu yarım saati doldurdum. İşte buradan işte diyelim 500 tane işte şey öldürdüm, yaratık öldürdüm, öyle gelmiyor. Yani her yarım saatte bir tane geliyor. Her yarım saatte ondan sonra 5 kere o yaratığı kesmeniz lazım. Yani yaratık mı diyeyim artık, ne diyeyim. Yani anladınız siz. Şöyle bakalım. Ben de şu an mesela 51 diyor fakat normalde yani 10 tanelik ben şu an yaratıktan kesmişim. Fakat dakikayı doldurmadığım için şu an 8 tanelik dakika doldurduğum için bana şu anlık 8 tane veriyor. Hatta şöyle bir arayalım bakalım. Bu arada çok yavaş koşuyoruz. Yani bir an önce şu walking speed'in gelmesi lazım. Çok çünkü sinir bozuyor. Bakın burada 2 tane var. Hemen gidelim. Keselim onları da arkadaşlar. Hemen şöyle, zaten bunlar çok kolay ölüyor. Gördüğünüz gibi 52 idi, 53 oldu. İşte fakat bunları yani arka arkaya kesmenin bir anlamı yok. Çünkü burada dakikayı da beklememiz lazım. Şimdi onun haricinde arkadaşlar böyle bir haritamız var. Böyle şu ortada gördüğünüz gibi bir tane boss var. Şimdi o boss'a geleceğim. O boss'tan önce böyle çeşitli işte ghost'lar var. Ondan sonra witch cat var. Şöyle hemen bir yanımıza çıktı, bir şey yapalım, keselim. Şöyle pumpkinler falan var arkadaşlar. Bunları kesiyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya candy geliyor. Fakat çok düşük candy geliyor. Yani bunları çok böyle yani kesmek çok mantıklı değil. Sadece buradaki görevi yapmak bence mantıklı. Yani onun haricinde burası böyle şey yapılmaz. Yani şey dönülmez. Çünkü çok mantıksız. Şimdi niye mantıksız olduğunu söyleyeceğim size arkadaşlar. Şöyle biraz daha bir gezelim. Bakalım var mı? Yok. Şimdi şöyle arkadaşlar bu ortadaki boss'a gelelim. Şimdi buna herkes aynı anda dalabiliyor. Bakın şöyle bir dalalım. Şimdi bundan çok deli dehşet arkadaşlar şeker geliyor. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi yaklaşık 13 milyon şeker aldım arkadaşlar. Yani tek tek gezmektense böyle buraya yani şey bırakırsanız AFK olarak. Şimdi tekrardan çıkıyor. Tekrardan böyle şey dalıyor. Yani burada AFK bırakıp sabaha kadar şeker kasabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben sizin için tabii işte videoda çekeceğim diye bayağı bir şeker kastım. Şimdi bu petlerin şöyle bir önemi var arkadaşlar. Kendi çarpanı veriyor. Yani ben şimdi diyelim yani 13 milyon alıyorsam daha fazla yani bu Cadılar Bayramı petlerinden şey çıkartıp onları takarsam diyelim o yani 50 milyona çıkacak. Sallıyorum işte 100 milyona çıkacak vesaire. Şimdi onu deneyeceğiz sizlerle. Şimdi buradan pet açacağız. Fakat bu petleri açmadan önce şu free gift'lerden gelen acaba exclusive Petleri mi açsak? Bu arada yumurtaları göstereyim arkadaşlar. Birincisi 300 şekere açılıyor. Diğeri 550K'ya açılıyor. Bunun zaten şu anlık fiyatı yok gelmediği için. Arkadaşlar önce o zaman şu free giftlerimizi bir alalım. Gördüğünüz gibi sanırım 8 tanesi de geldi. Şimdi bu yumurtalarımız böyle geliyor arkadaşlar. Bunları isterseniz saklayabilirsiniz. Hani ben size şöyle bir tavsiye vereyim. Yani benim aklıma geldi. Belki ben yani öyle yapabilirim. Yeni yeni karakterler açıp arkadaşlar. Diyelim yani 50 tane yeriniz varsa mesela bunlardan 50 tane yapın. Ondan sonra o karakter kalsın. Sonra yeni bir karakter açın. Ondan sonra bir 50 tane ona kasın. Bunlar kalsın. Çünkü trade geldiği zaman belki bunlar sonraki dönemlerde para edebilir diye düşünüyorum. Yani takaslamak için yani bu yumurtaları kullanabilirsiniz. Şahsen ben öyle yapmayı düşünüyorum ama daha şu an yani emin değilim. Ama tabii ki de şimdi yapmayacağım. Şimdi bu yumurtaları ben çatlatacağım. Şöyle bir tane süper lucky basacağım arkadaşlar. Bir tane normal lucky'mizi basacağım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Tek tek açalım diyorum. Hani hepsini bir anda açmak istemiyorum. Şöyle bakalım. Daha önce açmadım. Videoda açalım diye ben bunları biriktirdim arkadaşlar. Evet. Penguin Spirit geldi. Şöyle bir hemen bakalım. Bu zaten bunların yani en dandiği olması lazım. Evet. Yaklaşık %80'lik arkadaşlar. Diğer petimiz %19'luk. Diğeri 0.1. Zaten bu sondaki herhalde huge oluyor. 0.05 diyor. Neyse sıkıntı yok. Hemen bunun gücüne bakalım. Gördüğünüz gibi 23 gücünde arkadaşlar. Çok güçlü değil. Fakat gördüğünüz gibi bunun üstünde 2.2 çarpan var. Şimdi hemen diğerini açalım arkadaşlar. Şöyle bir açalım bakalım. Bu arada bunları biz tek tek açabiliyoruz. Çünkü bizim Game Pass'imiz yok. Yani bu arada yani onu unuttum, sanki toplu açabilecekmişiz gibi. Gördüğünüz gibi yani iki tane bundan çıktı. Zaten çok bir umudum yok. Yani bunlardan çok sağlam güzel yani bir şey çıkartabileceğimi zannetmiyorum ama. Ha, bu arada şeylik geldi. %19'luk geldi. Hemen bunun gücüne bakalım. Bunun gücü de arkadaşlar 34'müş. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim. Bunlar yani hiçbir şekilde şeye yaramaz. Yani takıma takılmaz. Ondan sonra anca belki şu ortadaki boss'ta kasmak için takabilirsiniz ama yani onun için de buradan şimdi yumurta açacağız. Yani bilmiyorum, belki saklanabilir. Yani ileride yani indeks açmak için belki değerlenebilir. Yani hiçbir fikrim yok açıkçası. Yani en iyisi gelmedikten sonra bunların pek bir anlamı yok. Evet. Şimdi kaç tane kaldı arkadaşlar? Son 3 tane kalmış. Hemen bunları da bir açalım. Bunları açtıktan sonra buradaki şeyi açacağız arkadaşlar, yumurtayı. Yani asıl petlerimizi oradan çıkartacağız. Yani bunlar exclusive pet. Dediğim gibi bunun yani en iyisini çıkarmadıktan sonra pek bir şey yok. Anlamı yok. Şöyle bir açalım hemen bakalım. Zaten son bir tane kaldı. Gördüğünüz gibi artık bunları da şey yaparız. Kristal yaparız belki.
Yani indeksi şey yapmak için, açmak için. Evet, son exclusive yumurtamızı da açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hiçbir şey gelmedi. Sağlık olsun. Zaten çok bir şey beklemiyordum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gelelim. Şöyle bir otomatiğe bırakalım. Şöyle birkaç tane ben sizle açayım. Bu birkaç taneden sonra ben şöyle birazcık bir açayım arkadaşlar. Açtıktan sonra hem size petleri gösteririm. Ondan sonra hani neler var neler yok neler değerli diye. Ondan sonra bir şey güçlerine bakarız. Ondan sonra bir değerlendirme yaparız. Geldim arkadaşlar. Yaklaşık bir yani aradan bir yani 2-3 saat falan geçti. Şimdi neler yaptık hep beraber bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ben sizler için şöyle bütün şeylerden çıkarttım. Petlerden, yani şu dandik yumurta dahil. Şöyle bakın. Hatta yani indeks için zaten çıkartacaktım. Yani belki görüntülerini merak edersiniz diye. Şöyle sizlere bir göstereyim. Bu arada saat çok geç. Çok geç olduğu için arkadaşlar birazcık yani sesim şey kısık geliyordur ama ben bu videoyu editlerken arkadaşlar sesimi yükseltirim. Şimdi şunu takalım. Şu maymunumuzu takalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar dandik yumurtanın petleri arkadaşlar. Şöyle bir şey güçlerine de bakalım. 18, 9 ve gördüğünüz gibi 6. Yani bunlar çok bir şey yani ifade etmiyor. Şimdi bir de bunların kristal versiyonları var arkadaşlar. Bu maymunun kristal versiyonu yapamadım. Çünkü çok zor çıkıyor. Şu an yani zaman harcayamam. Kristal versiyonları da böyle. Corgi'nin 23 arkadaşlar. Bunny'nin de 15. Şöyle bunları da çıkartalım. Bu şeylere bakmamıştık sanki. Bunlar da arkadaşlar bildiğiniz gibi exclusive petlerden, pardon yani yumurtalardan çıkıyor. Şuradaki yumurtalardan. Bunların görüntüsü de böyle. Yani güçleri çok şey değil. Güçlü değil ama yani. Şimdi gelelim arkadaşlar yani asıl petlere. Şimdi gördüğünüz gibi bu Legendary'lerin normal gücü arkadaşlar 98. Fakat bunları kristal yaparsanız güçleri 245'e çıkıyor. Şöyle ben size görsel olarak da göstereyim. Kristal olan böyle gözüküyor. Normal olan böyle gözüküyor. Şimdi bunun haricinde bir de arkadaşlar şunları bir çıkartalım. Bir tane Mythical Pet çıkarttık. Witch Cat diye arkadaşlar. Bunun gücü de 148. Yani bu gücüyle pek bir şey ifade etmiyor. Fakat Yani en azından yani buradaki indeksimizi açmış olduk. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani bu indeksi de kısa bir süre içerisinde arkadaşlar tamamlamayı düşünüyorum. Yani hem normalle hem de gördüğünüz gibi kristallerini tamamlayacağım. Evet, böyle mythical petimizden sonra yaklaşık yani bir 6 tane de arkadaşlar yumurtamız var. Ne yapalım, bunları şöyle bir tekrardan açmaya başladım. Tabii şu an arkamda pet takılı olmadığı için hemen zaten direkt geldi. Şöyle yapacağım ben. Şöyle bir en iyi petleri taklayacağım. Şöyle bir tekrardan bir açalım. Yani birazcık sürpriz olsun. Bu arada şey basmayacağım arkadaşlar, Lucky. Söyleyeyim onu. Çünkü yani Lucky'li de açıyoruz. Çıkmıyor. Yani o yüzden basmayacağım boşuna. Şöyle bir üçüncüsünü de açalım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Penguen geliyor tabii ki de. Şöyle tekrardan bir açalım. Son 3 tane kaldı. Bu arada zaten bu yumurtalardan da kaç saat geçti anlaşılıyor. Yaklaşık bir 3 saat geçmiş arkadaşlar. Yani videoyu yarına yetiştireceğim için ondan sonra hani bütün şeyleri de size göstermek istediğim için birazcık geçe kaldık. Çok yorgunum ama videoyu çekip bitirmek istedim. Şöyle son petimizi de açalım. Zaten çok bir yani umudum yok. Aynen öyle. Yani yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi petler böyleydi. Şöyle şu free'den de ödülümüzü alalım. Şimdi gördüğünüz gibi ben burada 5 tane pet takıyorum. Şimdi yani o konuda sizi bilgilendireyim. Gördüğünüz gibi buradaki pet takmalardan bir tanesi tiklendi. Bu fazladan pet takmayı arkadaşlar yani hepinizin tanıdığı YouTuber bir arkadaş yolladı. Yani o da kim? Yani Sniko arkadaşlar. Yani hepiniz tanıyorsunuzdur. Burada da yazıyor zaten. Nihat Oyunda YT diye. Şansa yani aynı sunucudaydık. Ondan sonra yani benim de YouTuber olduğumu gördü. Ondan sonra kendisi hediye etti. Kendisine tekrardan burada teşekkür ediyorum. Verdiği destekten dolayı. Hatta ben tam yani hediye esnasında bir fotoğraf almıştım. Şu an ekranda onu görüyorsunuzdur. Dediğim gibi kendisine tekrardan verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yani anlatacaklarım bu kadar. Daha şu an takımı halledemedik. Gördüğünüz gibi yani iki tane Legendary eksiğimiz var. Bugün canlı yayın açmayı düşünüyorum. Canlı yayında hem çıkartmaya çalışırız arkadaşlar, hem sohbet muhabbet ederiz. Yani gelirseniz sohbet muhabbet ederiz. Hem de beraber oyun oynarız. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok önemli. Bu videolukta bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.